İndirim sürecinde de onlar önden gitmeyecektir. Piyasa bunu ister hale gelecektir. Mümkün olduğunca önde, yani kendileri öncülemeyip hazır olmasını piyasanın, verilerin de bunu desteklemesini, veriye bakarak karar alma şeklinde bir şey olacaktır. Siyaset izin verirse. Bayağı iyi bir başlangıç oldu. Ama mesela Temmuz'da bu nereye evrilecek falan, bunlara bakmak gerekecek. Yani birkaç ay daha izlemek gerekecek.
Merhaba Haluk Bey, hoş geldiniz.
Hoş olur.
Bir Not Defteri daha programında da birlikteyiz. Bu hafta yine ekonomi gündemi sizinle değerlendireceğiz. Ne konuşacağız bu hafta? Temmuz'un ilk haftası Haziran enflasyonu açıklandı. Beklentilerden düşük gelen bir enflasyon. Onu soracağım size. Rakamların detaylarını soracağım. Onun dışında Merkez Bankası Başkanı Karahan açıklama yaptı. Bu hafta başında Mehmet Şimşek yapmıştı. O biraz da politik söylemler içeren bir şeydi. Merkez Bankası Başkanı da para politikasına ve enflasyon dair önemli açıklama yaptı. Onu soracağım. Bir de e, zamlar var. Elektrik zammı olmuştu. E, şimdi akaryakıta da zam geldi.
Evet.
Önümüzdeki dönemde birkaç alanda daha zam bekleniyor. Bunların hepsini size soracağım. İstiyorsanız önce Fatih Karahan'ın açıklamasıyla başlayalım. Fatih Karahan dedi ki manşet olarak enflasyon verisine de gönderme yaparak tek bir aydan bir şey çıkaramayız. Sıkı duruşa devam edeceğiz gerektiği kadar dedi.
Evet.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz açıklamasını?
Yerinde zamanlı bir açıklama. Gayet de olumlu bakıyorum piyasa açısından. Bir perspektif vermek gerekirse şöyle bakmak lazım. Şimdi biz bunlara da çok alışık değiliz. Bağımsız merkez bankacılığı çok eskiye gitmiyor. Yani enflasyon hedefine iki bin bir krizi sonrasında yavaş yavaş oluşan bir süreç. O süreçte birçok başkan gördük ama belli dönemden itibaren çok uzun yıllardır, ne bileyim belki de on beş yıldır falan genelde Türkiye'deki merkez bankacılığı uygulamasında yeterli derecede bir şahin duruş görülemedi. Yani genelde şöyle oluyordu. Faiz arttırma gerektiğinde daha geç ve daha sınırlı ama indirim gereği ortaya çıktığında daha erken ve daha büyük boyutlu, yani asimetrik davranışlar daha hakim olan bir yaklaşım. Faizi işte gerekmesi durumlarda da arttırmayıp başka yollarla, işte yan yollarla falan yapmak gibi bir sürü yöntemler. Tabii bunda politik ortamın tabii etkisi, siyasi baskının etkisi tabii netti. Dolayısıyla böyle bir süreç yaşandı. Şimdi dolayısıyla o anlamda Merkez Bankası'nın hele ki son mevcut yönetim öncesindeki dönemde de kredibilitesi bayağı bir zarar gördüğü için bence çok doğru bir yolla yeni yönetim piyasanın beklediğinden de daha şahin bir duruş sergiliyor. Bu net bir şekilde. Bunu faiz arttırımları sırasında da gördük. Hatta yerel seçimler öncesinde de faiz arttıramaz deniliyordu ama arttırarak bu şeyi göstermiş oldu, dirayeti göstermiş oldu. Bu önemliydi. Şimdi de faiz arttırım sürecini başarıyla tamamlamış oldu.
Bunu ne çok önceden de konuşuyorduk. İndirim sürecinde de onlar önden gitmeyecektir. Piyasa bunu ister hale gelecektir. Mümkün olduğunca önde, yani kendileri öncülemeyip hazır olmasını piyasanın, verilerin de bunu desteklemesini veriye bakarak karar alma şeklinde bir şey olacaktır. Siyaset izin verirse, bunu hep söylüyorum, koşul olarak söylüyorum. Siyaset izin verirse, o, onu dışlayamayız. O her zaman var Türkiye'de, yani bu gerçeği kabul edeceğiz. Ama izin verilirse böyle hareket edecektir. Şimdi bu kapsamda Karahan'ın yaptığı açıklamada tam buna uyuyor ve güzel bir zamanlama. Çünkü dün enflasyon verileri e, piyasa beklentisinden düşük geldi. Eğilim olarak da göstergelere baktığımızda bayağı iyi gözüküyor. Ama ne dedi başkan? Bir tane veriyle sonuç çıkarmak doğru olmaz. Bazı işaretler alıyoruz, izleyeceğiz. Çok doğru. Yani yani sağlıklı yaklaşım bu zaten. Buradan hani bir coşku yaratacak bir durum yok. E, o yüzden ben olumlu, çok olumlu buluyorum. Bu çizginin de sürmesini bekliyorum. Yine söyleyeyim, siyaset izin verirse. Evet.
Peki siz dediniz ki piyasa önce isteyecek, yani o şartlar oluşacak, ondan sonra Merkez Bankası adım atacak.
Evet. Evet.
Şimdi medya basına baktığımızda da faiz indirimi için işte gitgide açıklama daha çok gelmeye başladı.
Evet. Evet. Evet.
Sonbahara yönelik işte Eylül, Ekim diyen var, Kasım, Aralık diyen var.
Evet.
Yavaş yavaş oluşuyor mu şartlar faiz indirimi için?
Yani bu seneye baktığımızda enflasyonun hani olası bir senaryolar çiziyoruz ya, merkez de bir senaryo çiziyor, bizler de bir senaryo çiziyoruz. O senaryolarda yılın son çeyreğine bir indirim koymak çok off bir şey değil. Yani olabilir, mantıklı yani. Hala da mantıklı ama ne oluyor? Veriler bunu desteklemediği zaman biliyorsunuz bazı kurumlar işte bu sene olmaz falan noktasına da geldiler. Önceki aylarda mesela Mayıs verisi falan pek hoş değildi. Ama şimdi mesela Haziran iyi gelince birden tekrar o ihtimaller konuşulmaya başlandı. Ama mesela F E D gibi bakmak lazım. F E D nasıl hani bire kadar indirdi ama piyasa hala iki yaparsın, iki adet faiz indirimi yaparsın diyor. F E D'de nasıl oluyor? Veri geldikçe, her veri gel, her enflasyon, her tarım dışı istihdam verisi geldikçe orada fiyatlama değişiyor. Dolayısıyla öyle bakmak lazım. Yani bunu kesin görmemek lazım. Destekliyor mu her gelen veri, desteklemiyor mu ona bakmak lazım. Şu andaki veri aslında ilk beş ay verileri pek desteklemiyordu. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. altıncı ay verisi destekler hale geldi ama şimdi mesela Temmuz'da ters yönde ezen bazı rüzgarlar olacak. Onun ne kadar bozduğu eğilimleri falan izleyeceğiz. Sırf enflasyon tarafı da değil, büyüme tarafı da ki dün yine Merkez Bankası'nın son toplantı özetlerinde çok doğru ifadesi vardı. Burada da hep konuşuyoruz yayınlarda. Ne dedi? İç talep görünümü benim enflasyon raporunda çizdiğimden daha güçlü dedi. Yani tam benim istediğim gibi gitmiyor dedi. Daha ne desin? Yani hep söylüyorduk zaten orada problem var. E buna da bakacak demektir bundan sonra. Hatta bugünkünde de evet talepte dengelenme işaretleri görüyoruz ama hani henüz rahat değiliz, sağlam duracağız diyor. O yüzden böyle bakmak lazım. Yani tekrar sonuç kısmına bakarsak yani hala e, korumak çok yanlış değil. E, ama bu aceleci olmayacağını düşünüyorum. Hani böyle Eylül falan erken duruyor hala bana. Sonlara doğru olabilir. E, Kasım Aralık hala olma ihtimali var.
Tabii evet. Siyaset.
Evet.
Onu tekrar altını çizelim.
Siyaset daha önce bir baskı kurmazsa.
Evet.
Evet.
Evet. Peki buradan istiyorsan enflasyona biraz da bahsettiğiniz zaten detayına girelim. Beklentinin altında kalan iki nokta yirmi iki idi sanırım beklenti iki bin yirmi iki bir nokta altmış dört geldi.
Evet. Evet.
on üç ayın en düşük enflasyon verisi.
Evet.
üfe'de bir nokta otuz sekiz geldi. Daha önce açıklayan farklı, enflasyon farklı kısmını açıklayan kurumlar var.
Evet.
Orada biraz daha kötü, çoğu da TÜİK'ten önce açıklıyor ve biraz daha yüksek bir çizgi var orada.
Evet.
İTO'da olsun, Türk İş'te olsun, TEPAV'da da öyle. Nasıl değerlendiriyorsunuz enflasyonu Haziran ayında?
Evet. E, Türk İş geçen yılla aynı açıkladı. Sıfır düzeyinde o gıda, çünkü sadece gıda açlık sınırı olduğu için.
Evet.
E, geçen yılla aynı, yani aslında güçlü demek. Çünkü Haziran ayında normalde negatif olur. E, İTO'da üç nokta dört açıkladı.
Evet.
O da Mayıs'la aynıydı. Bayağı yüksek bir değerdi. Ama şöyle şeyler, faktörler vardı. İTO'da İstanbul olduğu için sadece İstanbul'da e, su kullanım bedellerine bir ciddi bir zam oldu. Bir de İstanbul'da yine halk ekmekle ilgili bir zam oldu. Bunların etkisi biraz enflasyonu yukarı çekti. Ama onları dışladığımızda bile daha yüksekti. Hatta yıllık hani farkları zamanında hep konuşuyorduk. TÜİK'le ilgili yani geçmiş yıllarda bir problem var. Hala tam yani düşük gösterdi enflasyonu geçmiş yıllarda. Ama şu anda da fark on, on buçuk puana kadar çıktı. Yıllık enflasyon arasında on buçuk puan fark, fark var. Geçmişte bu kadar fark olmadı. Yani hala yani bir sıkıntı var. Nasıl, tam neden kaynaklanıyor? Muhtemelen en şey kategori e, giyim. Yani giyim kategorisi çok, İTO'da çok yüksek, şeyde bayağı düşük, TÜİK'te büyük ölçüde ondan kaynaklanıyor ama tekrar gelirsek e, enflasyona iyi iyi bir veri. Biliyorsunuz iki nokta iki idi şey ama çok öncesinden senaryoları konulan rakam da iki buçuklardaydı. Hatta Merkez Bankası'nın da kendi enflasyon senaryosunda orta noktasının altında altında geldiğini söyleyebiliriz. Yani bu gelen rakamın e, onların beklediğinden de iyi geldi. Burada Merkez Bankası enflasyonu manşet veri üzerinden bir yönlendirme yapmıyor ya da yıllık bazda düşüşten bir yönlendirme yapmıyor biliyorsunuz. Doğru olarak bunu da doğru bulduğumuzu söylemiştik. Ne diyor? Enflasyonun ana eğilimini izleyeceğiz. Ana eğilim üçüncü çeyrekte iki buçuklara oturmasını bekliyoruz. Son çeyrekte de bir buçuklara ki bizim hedefimizin özellikle yıl sonu değil, yıl sonunda çok büyük problem yok zaten, hep söylüyorum. iki bin yirmi beş için daha büyük problem var.
Gelecek.
Buna uyum sağlaması için. Bu veri o iki buçuktan bile altında, yani Haziran için baktığımızda öyle bir rakam çıkıyor. İkilerde falan bir rakam çıkıyor. O yüzden bayağı iyi bir başlangıç oldu. Ama mesela Temmuz'da bu nereye evrilecek falan bunlara bakmak gerekecek. Yani birkaç ayda izlemek gerekecek. İki buçuk konusunda çok ihtiyatlı, yani çok kötümser değildim. İki buçuk tutturmak çok zor olmayabilir üçüncü çeyrekte. Ama bir buçuk için biraz daha ihtiyatlıyım. Yani son çeyrek bir buçuk iddialı duruyor hala. Bu veri sonrası beklentiler, gelecek dönem beklentileri veya yıl sonu beklentileri hafif aşağı gelebilir. Yani kırk üç buçuklardayız. Daha sonrası da otuzlar civarında bir beklenti vardı. Bir miktar aşağı çekilecektir diye düşünüyorum. Yani merkezin üst sınırına doğru, hani kırk iki ya, işte oralara doğru bir şey oluşacaktır.
Evet.
Yani o yüzden yıl sonunda çok büyük problem yok enflasyon Merkez Bankası senaryosuyla şey açısından.
Zaten yabancı kurumlarda Türkiye'nin enflasyon tahminini aşağıya doğru revize ettiler diyelim. Ve peki zamlar. Şimdi Haziran ayı enflasyon düşük geldi ama biliyoruz ki Temmuz'da da bazı zamlar devreye girecek.
Evet.
Akaryakıt zammı da oldu. İşte elektrik zammı da Temmuz'da devreye giriyor. Alkol, içecekler ve tütüne de zam geliyor. Birçok kaleme zam gelecek. Dediğiniz gibi işte İstanbul'da suya ve halk ekmeğe de zam geldi.
Evet. Evet.
Temmuz ayı biraz zam ayı tabii. Bunların etkisini görüyor muyuz Temmuz ayında? Ne kadar görürüz?
Tabii gör, göreceğiz. Elektrik ve e, akaryakıt tarafını göreceğiz. E, akaryakıt, e, sigara ve içkideki Ö T V ayarlamanın etkisini göreceğiz. E, elektrikte doğrudan etki olarak bu ay işte sıfır beş sıfır altı puan bir etki olacak. E, yüzde otuz sekizlik zammı. Doğrudan e, etki böyleyken dolaylı etkiler tabii. Özellikle şey tarafında esnaf tarifesi ya da hizmet sektöründeki tarifeler de aynı oranda arttığı için onların o maliyet artışını tabii yansıtacağı bir durum olacak. O etkileri de düşünürsek toplamda çok da gecikmez o. Yani belki Temmuz'da hepsi görünmese de ne bileyim Ağustos'a kadar iki ay içinde hani bir puanı aşan bir etki görülecek. Akaryakıt tarafından da ondan biraz daha fazla etki olabilir. Yani ona yakın en azından akaryakıt, sigara ve şey tarafından etki olabilir Temmuz'da. Bir de mesela ben doğalgazda bir şey görmedik. O, o konuda mesela Ağustos'a kalmış gibi duruyor bence. Ağustos'ta da benzer bir yani yüzde otuz sekizlik bir doğalgaz artışı görürüz gibi geliyor. Dolayısıyla bu etkiler bu iki aya yığılacak ama bunların yapılacağı şeyler Temmuz-Ağustos'a yığılacaktır. Hani baz etkisi de olduğu için enflasyon yükselse bile çok durumu bozmayacak. Ama biz tabii onlara bakmayacağız, eğilimlere bakacağız her zaman söylediğimiz gibi.
Hayır.
O yüzden Haziran Temmuz'u iki ay bir arada bakmak gerekecek. Hani eğilim açısından nereye oturduğunu. Ama tam tahminim benim işte üçüncü çeyreğe girdiğimizden iki buçuklara doğru oturma ihtimali yükseliyor gibi duruyor. Demek ki bu olumlu değerlendirebiliriz bunu. üçte gitmiyor. Biraz daha bir hız kesmiş oluyor. Önemli. Bunu takip edeceğiz.
E, teşekkür ederiz Haluk Bey. Bu haftalık bu kadar.
Ben sağ olun.
Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sağ olun.